Evet. Kafa Topu ailesi. Selamun aleyküm diyelim. Şöyle gür bir sesle. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Üzerimize olsun. Malumunuz 31 Ekim'de Cadılar Bayramı var. Biz Cadılar Bayramı'na inat. Bugün ne yapacağız? Sultan'la maçlar atacağız. Ah be. Ulan şu oyunu bir serverlarını birleştiremedi şu masomo var ya. Bu Sultan'dan şöyle Avrupa serverına bir dalsak. Millete inat. Ama yok abi. Yani yok, oyunu yapmıyor yani. Yapmıyor. Niye yapmıyor bilmiyorum. Evet. Ne yapıyoruz? Maçlara dalıyoruz. <laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız. Önümüze kimler gelecek? Neler olacak artık? Kimlere yenileceğiz? Neyse biz işin gırgırındayız zaten. Bakalım. Latin kramponumuzu da giydik. Gelin lan. Gelmiyor kimse abi. Niye gelmedi abi? Bakalım. Bu Sultan karakteri var ya, böyle destansılar gibi olsa yemin ediyorum oyunda yani %90 herhalde bundan oynar. 10 numara karakter. Pire gibi. Bak. Rakipler korkudan gelemiyor. Gürkan Tirak. Hadi bakalım. Bol şans kardeşim. İnşallah güç açmaz millet. Hadi.
Şuna bak be. Şuna bak, yemin ediyorum böyle pire gibi. 2-0. Devam. Hadi. Hiç oldu mu şimdi bu? Hiç oldu mu şimdi? Gürkan. Ay yapamadık. Tüh. Neyse. Güçleri dengeli kullanmamız lazım. Attık mı? Attık. Güzel. Hemen açalım şunu abi. Sakın. Aman diyeyim. Girebilir mi? Girdi vallahi da. 3x'imizi de attık. 9-2. Ey yavrum be. Şuna bak. Evet, Gürkan kaçtı Osmanlı torunundan. Evet. Şimdi diğer rakibe geçiyoruz. Bakalım karşımıza kim gelecek? <laughs> Tanıdıklardan biri gelirse var ya. <laughs> Tam komedi olur yemin ediyorum. Kral Saday alametle geldi. Bol şans kardeşim. Hadi bakalım. Öyle güle ama güldüğün zaman bize öyle küçümser gibi bakma. Sultan adamı duman eder. Söyleyeyim sana. Sultanı kimse küçümsemesin. Sultan adamı rezil de eder, vezir de eder. Şöyle zıplayalım. Hadi be. İyi neyse açtık. Abi ben anlamıyorum ki yani bu oyunda da yani şu karaktere nasıl güç açıyorsunuz ya? Neyse klonumuz var şimdi. Klonu açarız. Açmaya da gerek kalmadı. Alttan yedi. Hadi.
Gel lan. Gel. Hadi. Ya öyle güçleri palas pandıras lambur lumbur kullanırsan öyle kalırsın dımdızlak. Hadi bakalım. Kral. Ne kralı? Kral mural yok. Sultan var burada. Ey yavrum be. Sultana bak vallahi hiç. Çatır çutur oynuyor. Bol şans kardeşim. İşin gırgırındayız yani konuştuklarımızın. Hepsini ciddiye almayın. Evet devam. Bakalım. Freestyle. Ama şarkımız sustu bizim. Of. Freestyle aradan da bir tane gel şey yapmışsın yani ha. Hiç boş durmamışsın. Bir de şimdi güç de açarsın sen. Hadi be. Allahu Ekber nidalarıyla geliyoruz. Freestyle. Kolla kendini. Üstten atar mıyız? Atamadık. Şöyle bir zıplayarak fake'li gitmemiz lazım buna. Hadi gir. Hadi be. Alttan. Tüh. Şöyle atabilir miyiz? Atamadık. Ay geri tepti. Tüh. Bak. Bak. Ulan var ya. Sizin gibi oyuncularım ben var ya. Siz nasıl oyuncularsınız be? Bunu atar mıyız? Atamadık. Tüh. Freestyle. Ulan freestyle. Hah, attık bir tane. Güzel, bir tane daha attık. Hadi bakalım. Şimdi bunu şey yapsak olmaz. Dondursak gücümüz gider. Güçsüz atmaya çalışalım. Atabilir miyiz? Atamayız tabii ki de. Haydi. Atamadık da. Tüh. Ulan freestyle.
Susmasın ezan, Ülkeme şiirler
Gel lan. Gel sana rövanş atacağım freestyle. Öyle bir gülüp. Bol şans atıyor hiç yani. Güçleri açtın açtın yakıştı mı sana hiç yani? Neyse gel bakalım. Bir daha oynayalım seninle. Aa, keşke gelseydin. Neyse sağlık olsun.
Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz
Birinci mağlubiyetimizi aldık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hüseyin harikasın Hüseyin. Hüseyin harikasın. Oynuyor ya. Sonra bu adamın bana samimiyetinden bahsediyorsunuz. Adam oynuyor görüyorsunuz değil mi? Şaka gibi. Oynuyor.
Göklerden süzülen bu bayrak bizim, kimseye vermeyiz bu toprak bizim.
Güç aç, güç güç. Bundan yenemezsin böyle. Güç aç bir de.
Sevgiyle yeşeren her yaprak bizim. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor.
Öyle olmaz. Füze atman lazım bize.
Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler Allahu Ekber.
Topçu derler. Bize de Osmanlı'nın torunu derler. Aslan parçası. Hadi bakalım. Of. Şu müziklere bak. Topçu derlerin gücü çok ama nasıl olacak? Evet bir tane attık. Alttan oynayalım bari. Hah, bir tane daha attık. Etti 2. 3. Hadi bakalım. Bak şimdi güç açar şimdi bak. Güzel. 4. Hadi topçu. Böyle fake'li gitsek atar mıyız? Alttan üstten. Evet. 5. Hadi bak. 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 Ulan şu karaktere güç açıyorsunuz ya.
Abo! Ne oldu canım? Hızlı davrandık. Yemedi değil mi? Utanmıyorum bir de engelleyici kullanmaya. Hadi öğren de gel. Tamam. Artık senin öğrenmiş halin buysa bizim öğrenmemiş halimiz de bu olsun ya. Hadi canım hadi. Sen git kumdan oyna hadi. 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 Sana anca böyle dil çıkartılır. Hadi. Bak üçgen attım bak. Gole bak. Ey yavrum. <laughs> Atamadık be. Tüh. Hop. Hadi canım. Sen git kumda oyna. Bir maç daha atalım hadi. Bir sana yandım 45. Bir sana yandım. Golemle geldi. Artık biz duman olduk. Atamadık da emoji. Evet 1-0 yaptık. Alttan yer mi? Yer. Evet 2-0. Evet 3-0. Hadi bakalım. Alttan, alttan, alt. Hadi be. Biz alttan yedik. Tüh. Dur şimdi buna bir... Oo bir dakika sakin ol aslan parçası. Öyle Osmanlı torununu sen hayırdır? Osmanlı torununa öyle tokat atmaya mı çalışıyorsun? Ben sana şimdi maçın sonunda Osmanlı tokatını vurabilirsem göreceksin. Hadi be. Evet. Hadi be. Ben de buna fake'li gitmem lazım. Evet. 7. Hadi. Hadi be. Yetişemedik. Tüh. Şöyle yer mi? Ya adam öyle dövülmez. Böyle dövülür. Gördün mü?
Hadi lan. Hadi lan. İşte bu be. Bir sana yandım var ya. Güç açarsam var ya çok pis söverim bak ona göre. Ama açacak gibi durmuyor. Uf, 9-7. Evet, 10'a 7. Geliyoruz. Osmanlı'nın torunları geliyor. Hadi. Hadi bir üçgen. İşte bu be. İşte bu be. Bol şans. Evet. Video güzel oldu. Videoyu sonlandıralım. Fazla millet içimizden geçmeden. <laughs> Ama güzel maçlar attık harbiden ha. Ben çok hoşuma gitti. Video da güzel sardı beni. Herkes Allah'a emanet. Selamun aleyküm.